Cümleten selamun aleyküm. Kıymetli dostlar, tüm dünyada son dönemde gündem olan konulardan birine değineceğiz. Avustralya'daki deve problemi. Develer katlediliyor mu yoksa yetkililerin dediği gibi nüfus kontrolü mü yapılıyor? Daha önceki videolarımızdan birine de konu olan orman yangınlarının bu develerin öldürülmesiyle bir ilişkisi var mı? Tabi burada işin bir de medyatik boyutu var. Medya demişken YouTube kanalımıza abone olarak yeni videolardan haberdar olabilir, sosyal medyadan da takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Hadi o zaman mevzuyu tüm boyutlarıyla inceleyip öyle değerlendirelim. Develer Avustralya'ya iş gücünde kullanılmak üzere birçok Müslüman deve bakıcılarıyla birlikte 1840'lardan itibaren getirilmeye başlandı. Nakliye, ulaşım ve inşaat alanlarında Avustralya'nın kurulumunda büyük rol oynayan bu hayvanlar zamanla motorlu araçların icadı ve yayılmasıyla amaçlarını kaybedince bakıcıları tarafından birçoğu araziye salındılar. İşte bugün tüm Avustralya ücra bölgelerine yayılan bu develerin tamamına yakını bu serbest bırakılan develerin torunlarıdır. Bilinen sayıları 1.2 milyon olmakla tahmini 2 milyona yakındır. Her yıl doğal hayata, çiftçilere ve altyapıya 10 milyon dolar kadar zarar vermektelerdir. Yani haritada gördüğünüz gibi sanıldığının aksine deve popülasyonu şehirlerin kurulu olduğu kıyı şehirlerinde değil, çiftçilerin sınır olduğu ve yerli aborjin halkının da yaşadığı kırsal outback denen taşra bölgelerdedir.
It started out in regular sort of mobs that I'd be expecting in summer, 13, 14s, the occasional 35 threw me.
Evet, izlediğiniz görüntü maalesef toplu itlaflardan birine aittir. Ve yine maalesef bunun gibi nicesinin olduğunu da söyleyebiliriz.
I went from seeing 35 to suddenly it was over 100 of them.
Two.
It was an overnight change where one day I was thinking, oh, I'll get close to the 100, and a week later shooting
Vicdanı olan hiç kimsenin bu uygulamayı kabul edeceğini sanmam. Yazık ki ne yazık.
Lakin biz meseleyi her boyutuyla birlikte ele almalıyız. Aslında mevzunun 3 boyutu var. Ve şimdi bunların üzerine konuşup en sonunda da kanaatimizi paylaşacağız. Bakın, ortada bir gerçek var. O da devenin Avustralya'ya özgü bir hayvan olmadığıdır. Buranın ekosistemi içerisinde doğal avcıları olmadığı için popülasyonları çok hızlı bir şekilde artmaktadır. Hatta her 4-5 yılda sayılarının ikiye katlandığını düşünürseniz 1.2 milyon deve nüfusunun ne demek olduğunu hayal edebilirsiniz. Avustralya'da yaşadıkları alan kurak bir bölge. Bu da onları su ve gıda arayışına itiyor. Sürü şeklinde hareket ettikleri takdirde alandaki çiftliklere çok büyük zararları oluyor. Çitleri kolaylıkla yıkabiliyorlar. Düşünün, 1 kilometre çit masrafı 1800 dolar civarında ve çiftçilerin bu rakam hesaplarında hazır bulunmuyor. Yine çiftlik ve doğal hayvanların su kaynaklarını tüketiyorlar. Bir deve ortalama tek seferde 100 ile 150 litre arasında su içer. Sanıldığının aksine suyu buldukları her daim bu miktarı tüketirler. Yani Allah tarafından metabolizmaları suyun olup olmadığı durumlara uyum sağlayacak şekilde yaratılmış. Yine bir çiftçinin söylemi aklıma geldi burada. Girdikleri çiftliklerde hani mafya misali büyük ve küçükbaş hayvanları kovup bölgeyi zapt ediyorlarmış. Bunların yanında madalyonun bir diğer yüzünde de Avustralya'nın yerli halkı aborjinler ve onların değerleri var.
Big mob camel and they wreck my.
Birçoğu hala günümüzde kabile hayatı yaşadığı için doğal hayatın onlar için önemini anlatmama gerek yoktur umarım.
It's a in Aborigine.
Bu hayvancağızlar tabii ki bilinçsiz bir şekilde aborjinlerin bazı kutsal gördüğü sulak, otlak, taşlık alanları tahrip ediyorlar.
We are protecting land and the record and Mother Nature, I like to say that.
Bu meseleler de insanı gerçekten büyük bir ikileme düşürüyor. Bir tarafta günahsız hayvanlar, diğer tarafta tahrip olan doğal hayat. İşin bir de medyatik boyutunu ele alacak olursak, durum develerin itlaf edilmesinden çok daha vahim. İnsanlar duyarlılık gösterim derken meseleyi çok farklı mecralara çekiyorlar. Bunda tabii ünlü medya ve haber kurumlarının rolü büyük.
10.000 devenin öldürüleceğini duyuran yetkililer katliama devam ediyor. Ve bu caniliğe dur diyecek kimse bulunmuyor. Özellikle develerin katliamı, ayette de bahsedildiği gibi Avustralya'nın küçük kıyameti olacak ve orası yaşanmaz bir hale gelecek yakında.
Düzgün bir araştırma yapılmadan yazılan bu haberler insanları maalesef yanıltıyor. Misal şu habere bakın. Sadece konforları bozuluyor diye başlık atılmış. Alakası yok kardeşim.
Yine maalesef bunun gibi o dönemde birçok saçma haberler yapıldı. Ve işte reyting uğruna yapılan bu haberlerin sosyal medyadaki sonucu. Havuzdan, golf sahasından filan bahsediyor bu ünlü arkadaş. Evet, geçtiğimiz yazdaki kuraklık ve yangınlar sırasında 2 ay boyunca su kullanım kısıtlamaları getirildi insanlar için. Bırakın havuzları doldurmayı, araçla yıkamak yasaktı, çiçek dahi sulamak yasaktı. Bunun gibi birçok kısıtlamalara uymayanlara büyük para cezaları vardı. Ama mesele bu değil ki. Bu vatandaş bilmiyor ki develer şehirlerden uzak kurak kırsal bölgelerde yaşıyor. Oradaki çiftçi ve yerli halk için suyun ve ekinin önemini anlamak lazım. Bakın bir başka vatandaş altta kendince bir cevap vermiş. Lakin ona gelen cevap çok daha vahim. Develeri insanlar getirmiş Avustralya'ya, araziye de onlar salmış diyor. Al buradan yak. Bakın kardeşim, iyi ya da kötü bir şekilde insanlar buraya gelip bir ülke, bir medeniyet kurmuşlar. Belki yanlış birçok işler yapmışlar, lakin bu başka bir mesele. Tarihte birçok toplum göç ile, fetih yahut işgal ile başka topraklarda yerleşimler kurmadı mı? Burada birçok misal varken ben size kendi vatanımız Anadolu'dan bir örnek vereyim. Anadolu'da tarihte yaşamış ve bugün nesli tükenen, evet nesli tükenen birçok hayvan mevcuttu. Nasıl oldu bu dersiniz? Bir sorgulayalım kendimizi. Birçok misalden bir tanesi sadece Hazar kaplanı. Sonuncusu 1970'li yıllarda yitirilmiş. Değerli kardeşlerim, gerçekten duyar kasmak yerine duyarlılık yapacaksak alın size sahip çıkacak bir hayvan. Alageyik, Kalodeyik. Ana vatanı Anadolu olan bu geyiğin maalesef sayıları Türkiye'de binin çok çok altında. Neyse ki koruma altındalar. Halbuki 1050'lerden sonra getirildiği Avustralya'da avlanmasının usullerle serbest olduğu halde on binlercesi mevcut. Bakın, bu gibi bilinçsiz yorumların sosyal medyada belki binlercesi var. Bu kadar beddua savururken hatırlamaz mıyız ki Taif'te taş yağmuruna tutulan Peygamber Efendimiz hala o halkın helak olmasına razı gelmemişti. Niyetimizi burada sorgulamamız lazım. Al, bu garibim de çok bilimsel konuşmuş. Devenin hörgücündekini su sanıyor. Yazık. İşte bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmanın bariz bir örneği. Bir de Şems suresindeki Salih peygamber kıssasından bolca örnekler veriliyor. Neymiş? Develeri öldürdükleri için helak olmuşlar. Tamam, deve bereketli bir hayvan. Lakin böyle tümden kutsiyet vermek de ne oluyor? O zaman kurbanlık develeri nereye koyacağız bu mevzuda arkadaş? Hem o kıssada genel bütün develerden bahsetmiyor ki. Semud kavminin onlara Allah tarafından bir mucize olarak gönderilen deveyi katletmeleri sonucu helak olmalarının kıssası bu.
El Cezire İngilizce kanalının araştırma belgesel tarzında bir programını izlemiştim. Katar'dan bir iş adamı develerin böyle öldürülmesini kendine dert edinip Avustralya'ya araştırmaya gelmiş.
This thing has to be stopped. This killing is not right, is not even moral. This is absolutely unthinkable.
Gördükleri karşısında vicdan yapıp Katar'a döndüğünde iş adamı arkadaşlarını organize ederek bu develerin usulünce kontrol altına alınması için yatırım yapma ümidindeydi. Lakin bugüne dek gördüğümüz ve bildiğimiz herhangi bir gelişme yok maalesef. İngilizcesi olan ilgili arkadaşlar için o belgeselin linkini aşağıda açıklama kısmına bırakıyorum. Hadi gelelim bizim kendimizce çözüm önerilerimize. Açıkçası 2013 yılında biz de araştırdık bu meseleyi. Dedik ki oh ne güzel. Hem avcılar olarak biz avımızı yaparız, hem devletin ödeneğinden deve başı 75 dolar alırız, hem de bir insani yardım kuruluşu vesilesiyle ihtiyaç sahiplerine konserve olarak bu etleri ulaştırırız. Teorik olarak süper bir fikir. Lakin iş pratiğe gelince 3-5 kişi bu işin altından kalkacak gibi değil ki. Düşünün bir de yayıldıkları kurak alan Türkiye'nin toplam arazi alanının 4 katından daha fazla. Görüntüdeki örnek gibi az sayıda da olsa develeri toplayıp ticaretini yapmaya çalışan çiftçiler var. Lakin sayıları o kadar az ki devede kulak deyimi buraya cuk oturuyor. Ne yapacağız o zaman? Arkadaş gelin klavye başında oturup sağa sola beddualar savuracağımıza gerçekten duyarlılık gösterip sizler oradan insani yardım kuruluşları ve hayvan hakları kurumlarına sosyal baskı oluşturun ki biraz hareketlenip Avustralya yetkili makamlarıyla temasa geçsinler. Bizler de burada her türlü desteğe hazırız zaten. Kumanyaydı, kurbandı, doğal afetti, bir sürü kampanya düzenlemiyor muyuz? Ne var? Bir kampanya da bunun için açılsın. Toplanan yardımlar bir havuza konsun. Develerin sebep olduğu zarar yıllık 10 milyon dolar civarında. Devlet de itlaf faaliyetlerine milyon dolarlar harcıyor. Onlar da bu parayı bu havuza koysunlar. Al sana kaynak. Devlet kesimhane, araç tahsisi ve kılavuzluk eder. Yardım kurumları da bu etleri konserve yapıp ihtiyaç sahiplerine ulaştırır. Alın işte çözüm. Yahu bu işe sadece Müslüman kurumların el atması da gerekmez. Tüm insani yardım kurumları da yapabilir bunu arkadaş. Yeter ki biz duyarlılıkta samimi olalım. Yeter ki oturduğumuz yerden kalkıp biraz gayret gösterelim. Selametle kalın.